Gözlerin çocukluğumdan kalan güzel bir anı gibi.
Behçet. Kardeşim taze çay yaptım.
He. Sağ ol abi. Ellerine sağlık.
Kızla mektuplaşmaya mı başladın?
Yok be abi. Ne alakası var? Şş.
Bir ver bakayım hele.
Abi ver şunu ya.
Bir dakika. Senin o gözlerin var ya. Biliyordum. Vallahi biliyordum. Bulmuş tabii senin gibi adamı. Kaçırır mı hiç? Kıvanç duyuyor. Kıvanç mıvanç. Hayırdır la? Rumuz mu kullanıyor yoksa?
Ver şu mektubu abi ya.
Ne iş oğlum? Hayırdır?
Deşme abi şimdi dur ya.
İyi deşmeyeyim oğlum. Kıvanç mıvanç hayırdır?
Ya ben mektubu ben yazmıyorum abi.
Nasıl sen yazmıyorsun?
Yani mektubu yazıyorum da kendi adıma yazmıyorum.
Ne diyorsun oğlum sen?
Birisi var abi, Kıvanç. İyi biri. Çocuk biraz safça. Beceremiyor. Ben de işte yardım ediyorum öyle.
Nasıl ya? Sen şimdi birine yardım etmek için sevdiğin kıza başkasının adıyla.
Dur abi ya. Öyle denir mi ya? Deme öyle.
Neyi demeyeyim oğlum? Sen niye böyle yapıyorsun kendine ya?
Fidan mutlu olsun diye abi.
Mutlu olsun diye.
Evet abi.
Senin mutluluğun ne olacak?
O mutlu olsun abi. Ben mutlu olurum. Görsen abi nasıl mutlu, nasıl gözlerinin içi gülüyor. O masum solgun yüzü nasıl canlandı. Sanki içine bir ruh geldi. Benden zaten bir şey olmayacağı belli abi. Bari Fidan mutlu olsun. Onun o güzel gözleri hep gülsün.
Behçet. Oğlum sen niye böyle yapıyorsun ya? Bak bu işin sonunda yanan taraf sen olacaksın.
Bana her hikayenin sonunda zaten yanmak düştü abi. Kelebek olmak bize düştü. Ne örelim? Kader bu. Kader.